Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında deplasmanda R A M S Başakşehir ile kozlarını paylaştı. Kanarya bu mücadeleden bir ila birlik skorla beraberlikle ayrıldı. Karşılaşmada Sarı Lacivertlilerin tek golünü kaydeden Milan Skriniar maç sonu değerlendirmelerde bulundu. İşte S K R I N I A R I N açıklamaları, çok daha iyisini yapmamız gerekiyordu. Bazı maçlar vardır, o maçlarda iyi oynayamazsınız ama o noktada yüksek şiddette mücadele etmeniz gerekiyor. Bu maçta da maalesef kalemizde gol görmüş olduk. Tabii ki de bu golü yemememiz gerekiyordu. Atmış olduğumuz golden sonra maçı bitirmemiz gerekiyordu. Maçı öldürmemiz gerekiyordu, bizim lehimize noktalamamız gerekiyordu ama maalesef böyle bir netice ortaya çıktı. Biraz önce de ifade ettiğim gibi çok daha iyisini yapmamız gerekiyordu.